Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittekav, ellezine hum muhsinun. قال Allah تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم Allah الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة. صدق Allah العظيم. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: آية المنافق ثلاث، إذا حدث كذب، وإذا اؤتمن خان، وإذا واعد أخلف. Sadaka Resulullah ve netaka bibullah kema kal. Aziz Müslümanlar, vaaz ettiğim hususla denklik sağlaması için bugünkü hutbemde bir hadis-i şerifin yorumu ve emaneti koruma hususlarına temas etmek istiyorum. Muhterem Müslümanlar, hadis yorum olarak verilen hadis şudur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den rivayet ediyor. Ebu Şureyh el-Huzai, o diyor ki, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusuna iyilik etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır söylesin veyahut da sussun. Aziz Müslümanlar, bu hadis-i şerifte sayılan komşuya iyilik etmek, misafire ikramda bulunmak ve hayırlı söz söylemek sosyal hayatımız için son derece önemlidir. Bu hususta Müslümanları teşvik için Peygamber Efendimiz Allah'a ve ahiret gününe iman edenler bu güzel işleri yapsın buyurarak imanla bu güzellikleri bağdaştırmıştır. Çünkü ahirete iman etmeyen kimse fenalıktan çekinmez ve hayırlı iş arayışında asla olmaz. Bunların tekrarlanması da her hasletin şanına işaret etmek içindir. Aziz müminler, bazı alimler komşuya ihsan etmeyi, ona yardım etmek, ödünç para vermek, hastalığında ziyaret etmek, taziyesinde bulunmak, tebrik etmek, cenazesine katılmak şeklinde tefsir ve izah etmişlerdir.
Müslümanlar, misafire ikram etmek, insanın kendi ailesine ettiği ikram ve harcamadan fazla olarak ona ziyafet vermesidir. Misafirlik 3 gün devam eder. Dinimizde misafirin duası kabul olunacak dualar arasında sayılmıştır. Dikkatlerinizi de bu hususa çekmek istiyorum. Söz söylemenin de bir takım şartları vardır. Söz gerektiğinde, yerinde, zamanında ve ihtiyaç miktarınca söylenmelidir. Aziz müminler, günümüzde bu güzelliklerin yeniden anlaşılmasına ve yaşanmasına daha büyük bir ihtiyaç vardır. Müslümanlar bunları yaşayarak ve yaşatarak diğer din mensuplarına da örnek olmalıdırlar. Müminler, burada kısaca emaneti koruma hususuna da temas etmek istiyorum. Emanet bırakılan kimse kural olarak emin kimse sayılmıştır. İyi niyetli olduğu, emanet bırakılan malı korumada makul derecede titizlik gösterdiği sürece bu mala gelen zarardan, yani afaki olarak gelen, istem dışı olarak gelen zarardan asla sorumlu değildir. Aksine bu durumda ise emanet sıfatını yitirir ve malın telef ve ziyanından sorumlu olur. Çünkü emanet bırakılan kimsenin en başta gelen sorumluluğu kendisine emanet olarak bırakılan bu malı örf ve adete uygun bir şekilde ve kendi malını koruduğu şekilde, hatta ondan daha itina göstererek koruması gerekmektedir. Aziz müminler, şöyle toplumumuza baktığımız zaman neleri kaybettiğimizi görmekteyiz. Dolayısıyla böyle emanete riayet edilmediğinden dolayı insanların, hatta Müslümanların güvenirliği zayi olmuştur ki bu büyük bir felakettir. Aziz müminler, emanet bırakanın rızası ve bilgisi dışında o malı kullanması, başka birine kullandırması, başkasına emanet etmesi veya o malda herhangi hukuki bir tasarrufta bulunması doğru olmaz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz münafığın en başta gelen üç alametlerinden birinin güveni kötüye kullanma, kendisine bırakılan emanete hıyanet etme olduğunu belirtir. Bu itibarla emanet bırakılan kimsenin hıyaneti, kasti, örf, adet ve emanet bırakanın rızasına aykırı davranışı hem dini sorumluluğu hem de hukuki açıdan tazmin sorumluluğunu doğurmaktadır. Müminler, kitabımız Kur'an-ı Kerim'de olduğu gibi Peygamberimiz Efendimizin de emanetler konusunda pek çok tavsiyeleri vardır. Cenab-ı Hak emanetlerin ehline verilmesi hakkında mealen şöyle buyuruyor.
Şüphesiz ki Allah size emanetleri ehline vermenizi emretmektedir. Ve bir hadis-i şerifte de Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz bizleri uyarıyor. İzâ vussidel emru ilâ gayri ehli fentazirus sa'a. Herhangi bir iş hususunda işi ehline vermemiş olduğunuz zaman geldiğinde o zaman kıyameti bekleyiniz diye buyurarak bizi emaneti ehline vermemiz hususunda uyarmaktadır. Netice olarak emanetlere riayet etmek, işi ehline vermek İslam'ın emridir. Aziz müminler, emanetlere riayet etmek, tekrar ediyor, işi ehline vermek İslam'ın emridir. Bu ömür üzerinde titizlikte durulmaması durumunda cemiyetteki huzuru temin etmek imkansız hale gelir. Bunun içindir ki her Müslüman bu konuya çok dikkat etmelidir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam.